Evet sevgili konuklar, sevgili izleyiciler, İskenderun'u tanımaya devam ediyoruz. İskenderun'un mermeri de var, mermeri de meşhur. Hemen sizi tanıyalım, sonra mermeri tanıyalım.
Evet, Davut İnşaat AŞ, Davut Mermer Bölümü İşletme Müdürü Maden Mühendisi Serdar Yaşar. Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Değerli konuşmacılarımızın ve konuklarımızın ihracat konusunda belirttiği ürünler arasında jumbo karides, yaş sebze meyve ve demir çelik vardı. Ben bunların birine de artı bir olarak mermeri eklemek istiyorum. Biz şirket olarak 2007 yılında mermer blok üretimi, ocak olarak mermer blok üretimi faaliyetine başladık.
Çok güzel.
2009 sonbaharında da en son teknolojiyle donatılmış bir fabrika açtık. Bundan sonra yaptığımız üretimlerde blok ve işlenmiş mermer olarak toplamda 3 yılda 30 ülkeye ihracat gerçekleştirdik. Ürün olarak 3 renk taşımız çıkmakta ve özellikle siyah mermerimiz tüm dünyada kabul görmüş bir mermer. Şu anda dünyada en net siyah diyebilirim. Ve bunun ismine İskenderun'un eski ismi olan Alexandrette Black ismini koyduk. Katıldığımız ulusal ve uluslararası fuarlarda bunu sergileyerek ülke ve bölge ekonomisine katkı sağlamaktayız.
Size ve kurumunuza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen mikrofonu Besime Hanım'a verelim.